Evet, yeni bir model analiziyle karşınızdayız. Eteğimiz asimetrik bir etektir. Nereden anlıyoruz bunu? Ortadan çizdiğimizde, evet, rahatsızlık insanın demek ki dengesini de bozabiliyormuş arkadaşlar. Ama daha iyiyim. Soranlar oluyor. Çok teşekkür ederim. Sağlığım biraz daha iyi. Daha da iyi olacağım inşallah. Bel çizgimizi ayarlıyoruz. Kalça çizgimizi ayarlıyoruz. Diz çizgimizi ayarlıyoruz. Etek ucumuzu ayarlıyoruz. Ama bizim için ilk önce simetrik mi asimetrik mi olduğunu anlamamız için şu çizgi gerekliydi. Gördüğünüz gibi sol taraf sağ taraf baktığımız zaman ve şurada bir ön ortasını geçen kavis gördüğümüz için eteğimiz asimetriktir. Yani simetrik bir etek değildir. Geçiyorum. Düşük belli, kemersiz kemer uygulanmış. Yani düşük bel, şöyle bir belimiz yok burada. Gördüğünüz gibi düşük bel uygulanmış ve kemersiz kemer. Yani aslında bir kemeri var. Terse doğru çevrilmiş ve dikilmiş. Kemer olarak görüntüsü yok. Anvelop model gibi görünüyor. Yani birbirinin üzerine kapanan ve bağlanan bir model gibi görünüyor. Ancak ön parça sağ ve sol taraf birbirinin üzerine dikilmiş, açık olarak tasarlanmamış. Kemer dikişinden bunu anlayabiliriz. Yani buraya dikilmiş olduğunu, burada bir dikişimizin olduğunu anlayabiliriz buradan. Pensli bir etektir. Kupumuz veya korsajımız yok. Bir önceki videoda kup ve korsaj nedir? Çok özet ve yalın bir biçimde anlatmaya çalıştım. Eteğimize pens uygulanmış. Ön etekte sol bel dikişten başlayarak belden sağ etek ucuna doğru kavisli etek ucunda sıfırlanan bir model uygulama. Buranın anlatımı da budur arkadaşlar. Tekrar etmiyorum. Zaten bunu da paylaşacağım story'imde Instagram'da. Midi ve maxi boy arasında bilekten 5-6 cm daha kısa olarak tasarlanmıştır. Çok sevdiğim bir takipçim bana ölçülü yapacak mıyız hocam diye sormuştu özelden. Ölçülü modellerinizi anlatmıyorum. Sizin ölçü yapmanızı da beklemedim açıkçası. Ölçüler vermenizi beklemedim ama sizin kafanızda netleşmesi açısından ben burada ölçüler verdim. Onu da belirtmek isterim. Sevgilerimi de yolluyorum. Çok ilgili bir takipçi aynı zamanda kendisi. Midi ve maxi boy arasında, yani eteğimiz mini değil, midi değil, maxi değil. Ne demek? Dizle bilek arasında dizi biraz geçen, midiyi de biraz geçen boy olarak model analizimiz yapılmış. Daha önce de söylediğim gibi eğer bu modelin de analizini yaptıysanız ve yazdıysanız bana gönderirseniz güzel olur, okurum, yorumlarımı yaparım size. Öğrendiğinizi ve anladığınızı umuyorum. Çok diliyorum ve sevgilerimi yolluyorum.